Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birlikte 1. dönem 2. yazılıya ilk videomuzla hazırlık çalışmalarımıza başlangıç yapıyoruz. Biliyorsunuz kanalımda sadece bir yazılıyla yetinmiyoruz. 5-6 tane yazılı videosu yaparak sizleri tam anlamıyla dört dörtlük hazırlayıp yazılılarınızdan yüksek almanıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bundan sonra yayınlayacağım yazılı videolarına ulaşmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bana destek olmak için de videoları beğenip paylaşmanız yeterli olacaktır. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve hemen yazılımıza başlayalım. Soruları hazırlayan Zeki Doğan hocama çok teşekkür ederim. Hocamın sitesinin linki açıklama kısmında mevcut. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Toplam 7 soru cevaplayacağız. Puanlama yukarıda yazmakta. Sizler isterseniz kendi cevaplarınızı verin. Sonra çözümleri benden dinleyin. İlk soruya geldik. İlk soru Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyüme nedenleri nelerdir? 3 tanesini yazınız demiş. Osmanlı'nın hızlı bir şekilde büyümesinin birçok sebebi var arkadaşlar. Ben burada bazılarını hatırlatacağım hem de özetleyeceğim ki konuyu tekrar hatırlayalım diye. Öncelikle bir numara, Osmanlı'nın kurulduğu coğrafi konumun avantajını yazabiliriz. Coğrafi konumun avantajı. Şöyle ki Osmanlı Devleti bir uç beyliği, sınır beyliği olarak Bizans sınırında kuruluyor. Dolayısıyla fetih yaparken yönü her zaman batıya olduğu için o tarafa doğru rahatlıkla fetihlerini yürütebiliyor. İkinci olarak coğrafi konumla bağlantılı bir avantajını söyleyeceğim. Komşusu olan Bizans'ın güçsüz olması. Bakın fethetmek istediğimiz yer güçsüz. Güçsüzse bu da bizim işimize gelecektir. Bizans'ın güçsüz olması da Osmanlı'nın kısa sürede büyüme sebeplerinden bir diğeridir. Geliyorum en önemli sebeplerden bir tanesine. Osmanlı Devleti'nin uyguladığı hoşgörü ve adaletli yönetim. Hoşgörü ve adaletli yönetim insanları cezbediyor ve Osmanlı'nın yönetimine katılmak istiyorlar. Dolayısıyla bu da Osmanlı'nın kısa sürede büyümesini etkiliyor. Yine buraya yazabileceğim şeylerden bir tanesi Osmanlı'nın ilk yıllarında yetenekli padişahlarının bulunması da yine hızlı bir şekilde büyümeyi getiriyor arkadaşlar. Burada ahilerin desteğinin alınması, ahilerin desteği de gerçekten çok önemli. Bu teşkilatın desteğini alan Osmanlı daha kısa sürede büyüyebiliyor. Yine uyguladığı iskan politikasının başarılı olması, iskan yerleştirme demekti. Götürüyoruz, yeni fethettiğimiz yerlere Türkleri yerleştiriyoruz. Bu da başarılı oluyor. Yani birçok sebep aslında Osmanlı'nın güçlenmesini sağlıyor ve bu soruya içlerinden 3 tanesini yazmanız yeterli olacaktır. İlk soruyu böylece tamamlamış oluyoruz.
Geldik ikinci soruya. İkinci soruda bizlere Akdeniz'i bir Türk gölü haline getirerek Akdeniz'deki Türk egemenliğini pekiştiren savaş hangisidir demiş. Hemen hatırlayalım. Bu savaş arkadaşlar Kanuni Sultan Süleyman döneminde Haçlılarla yapılan Preveze Deniz Zaferi'dir. Preveze Deniz Savaşı'dır ve ordumuzun başında bulunan Barbaros Hayrettin Paşa önderliğinde Haçlı donanmasını Türk ordusu Akdeniz'de yeniyor ve Akdeniz'in üstünlüğü artık bu savaştan sonra Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Preveze Deniz Savaşı Akdeniz hakimiyetini güçlendirdiğimiz ve elimize geçirdiğimiz savaştır. Geldik yazılımızın 3. sorusuna. Osmanlı Devleti'nin coğrafi keşiflerden olumsuz etkilenmesinin nedeni nedir açıklayınız. Şimdi hemen şöyle bir hatırlama yapalım. Osmanlı Devleti'nin elinde o dönemdeki iki ticaret yolunun hemen hemen ikisi de bulunuyordu. İstanbul'un fethiyle Karadeniz üzerinden geçen İpek yolunun kontrolü hemen hemen Osmanlı'ya geçmişti. Sonrasında Mısır'ın fethiyle Baharat yolu da Osmanlı'ya geçmişti. Osmanlı bu dönemde ekonomik olarak güçlenmeye başlamıştı. Ancak coğrafi keşiflerle ticaret yollarının yön değiştirmesi İpek ve Baharat yolunun önemini azalttı. Yani artık İpek ve Baharat yolu eskisi kadar canlı bir yol değil. Niye? Çünkü coğrafi keşiflerle yeni ticaret yolları bulundu. İşte sebep budur arkadaşlar. Hemen yazalım. Yeni ticaret yollarının bulunmasıyla, yeni ticaret yollarının bulunmasıyla Akdeniz ticaretinin ve İpek ve baharat yollarının önemi azaldı. İpek ve baharat yollarının önemi azaldı. Çünkü Osmanlı Devleti maalesef coğrafi keşiflerden sonra bu yolların canlılığını kaybetmiş oldu. Ve Osmanlı'nın cebine giren para azalmış oldu. İşte bu yüzden Osmanlı bu olaydan olumsuz bir şekilde etkileniyor. Peki hemen bunu da konuştuğumuza göre gelelim yazılımızın dördüncü sorusuna. Dördüncü soruda bizlere Lale Devri ıslahatları nelerdir? 3 örnek veriniz demiş. Islahat yenilik demek. Biliyorsunuz Avrupa Uyanışı başlığında coğrafi keşiflerle Avrupa cebini para doldurmuştu. Rönesans'la bilim, sanat, teknik gelişmişti. Reformla din engeli ortadan kaldırılıp aydınlanma çağı, sanayi inkılabıyla Avrupa bizim önümüze geçmişti. Neden bunu anlattım? Osmanlı bu kötü gidişi, Avrupa'nın bizim önümüze geçmemize ve bizim kötü gidişimize dur demesi lazım ve yenilik yapması lazım. İşte yeniliklerin yapıldığı, Avrupa'nın örnek alındığı ilk dönem Lale Devri. Peki yapılan yeniliklerden ilkinden başlayalım. Avrupa'ya geçici elçilikler açıldı. Avrupa'ya geçici elçilikler açıldı. Şimdi bunun mantığını da anlatayım sizlere arkadaşlar. Ezber olmasın. Şöyle ki biraz önce saydığım olaylardan dolayı Kim güçlendi? Avrupa güçlendi. Avrupa'nın üstün olduğunu kabul ediyorsak o zaman Avrupa'yı takip etmemiz lazım. O yüzden de Avrupa'ya geçici elçiler gönderiyoruz. Bu birinci yaptığımız yenilik. İkiye geliyorum. İtfaiye Teşkilatı kurulmuştu arkadaşlar. İtfaiye Teşkilatı kuruldu. Hatırlayalım, Tulumbacılar dediğimiz ocak kuruluyordu. Tulumbacılar ocağı kurulmuştu. Hemen bunu da söyledikten sonra geliyorum. İlk Osmanlı matbaası getirildi. Bakın ilk Osmanlı matbaası açıldı. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi gidiyorlar. Orada görüyorlar ve gelip Osmanlı'da ilk Osmanlı matbaasını açıyorlar. Dolayısıyla bu da bizim için önemli. Geliyorum bir diğerine. İlk çiçek aşısı yine bu dönemde sevgili arkadaşlar ilk çiçek aşısını da söyleyebiliriz. Çini atölyeleri, kağıt fabrikası, Avrupa'dan getirilen eserlerin Osmanlıca'ya çevrilmesi gibi birçok yenilik de var ama ben burada 3 tanesini yazdım. Siz içlerinden uygun olanları oraya eklersiniz. Peki geldik yazılımızın 5. sorusuna. 5. soruda 2. Mahmut döneminde hangi alanda yapılan ıslahatlara örnek gösterilebilir demiş. 2 tane ıslahat verilmiş. Alan sorusu bu. Dikkat edelim. Bir numaraya bakıyorum. Hemen Yeniçeri Ocağı kaldırılarak Avrupa tarzında modern bir ordu kuruldu. Ordu kurulduysa, ordu kaldırılıyorsa demek ki bu kesinlikle askeri alanda bir ıslahattır arkadaşlar. 2'ye geliyorum. 2. Divan-ı Hümayun kaldırılarak bakanlıkların kurulması. Divan-ı Hümayun bir padişahın danışma meclisiydi. Onu kaldırdık, yerine bakanlıklar kurduk. Devlet yönetimiyle alakalı olduğu için buraya siyasi yazsanız da olur. İdari yazsanız da öğretmeniniz kabul eder. Yönetim yazsanız da öğretmeniniz kabul eder. En doğrusu siyasi olacaktır. 5 numaralı soruya bu cevapları verdiğiniz zaman tam puan alacaksınız. Geldik 5. sorumuza. Hakkında bilgi verilen ünlü seyyah kimdir? Eserinin adı nedir? 17. yüzyılda yaşamış bir Türk seyyahıdır. İlk gezisini İstanbul ve çevresine yapmıştır. Yaklaşık 50 yıl süren gezilerini 10 ciltlik eserinde anlatmıştır. Bu eser Osmanlı kültürü, sanatı, mimarisi, coğrafyası ve tarihi bakımından önemli bir eserdir. Bu kişi Evliya Çelebi'dir arkadaşlar. Hemen yazalım. Evliya Çelebi Osmanlı Devleti'nin en ünlü gezgini ve seyyahıdır. Eserinin adı ise Seyahatname'dir. Seyahatname adlı eserinde bu gezdiği yerleri gezi yazısı anı olarak anlatmıştır. Yazılımızın son sorusundayız. 7. soruda bizlere yukarıdaki görsellerde Osmanlı kültürüne ait hangi sanat dalları gösterilmiştir diyor. Bir numaraya baktığımda bir suyun içerisine süsleme sanatı görüyorum. Sonrasında da kağıdı bandırıp kaldırıyoruz ve ortaya Ebru sanatı çıkmakta arkadaşlar. Bir numarada Ebru sanatını yazacağız.
2 numara ise gerçekten güzel bir yazı var ortada. İşte biz bu Osmanlıca harfleri güzel yazı yazma sanatına ne diyoruz? Hat sanatı, yani hat güzel yazı yazma sanatıdır diyerek yazılımızın 7. sorusunda halledip böylece yazılı çalışmamızı tamamlıyoruz. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, biz yazılı sürecinde en azından sizlere 5-6 tane video yapacağız ki tam anlamıyla eksiksiz bir hazırlanma yapalım. O yüzden lütfen abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açın ki video paylaştıkça sizlere bildirim gelsin ve yayınladığım tüm videoları izleyin. Yüksek notlar alacağınıza garanti edebilirim. Bu yazılıdan kaç aldınız çok merak ediyorum. Hepinizi yorum bölümüne bekliyorum. İnşallah buna benzer yazılı kağıtları çıkar da yüksek notlar alırsınız. Bundan sonra da videolara devam edeceğim. Abone olup bildirimleri açabilir. Bana desteğinizi sürdürmek için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.